Açıldı. Oh, açıldı. Aa, hareket edemiyor. Senin gelmen lazım. Oh my godness. Man. Hareket edemiyorum. Sen geldin mi acaba? Geldin mi? Oğlum ben niye hareket edemiyorum? Ay Allah. Reset karakterini çekemiyorum. Beni bir dürtüklesene, bir şey yap ya, ben hareket edemiyorum. Öyle değil lan, şu masanın arkasından öyle gitmiyor ya. <laughs> Sağ ol ya. Allah. <laughs> Oğlum çalışmıyor ya. Çık lan çık. Gel kardeşim gel gel. Burada çok güzel bir şey var. Gel şuraya bakayım.
Hı? Yani jumpscare falan yerim yüksek ihtimal, gidelim var.
Gel gel.
Ben niye hareket ediyor mu bu manyak?
Oo, kayboldu.
Ha. He.
Tamam, anahtar aldık, gidiyoruz. Gel.
Ben anahtarı aldım. Abi
Şöyle gidelim. Oo, bu ne? Burada bir şey yok ya. Ben şu buraya kadar oynadım zaten. Bıraktım sonra. Dedim kesin şurada jumpscare gelecek.
Ne oluyor?
Aa, o ses buradan oyundan mı geliyormuş? Geçen geçtiğimde burada o sesi sen çıkardın sanmıştım. Açıyorum.
Ya, anahtarın sende mi var?
Ha?
Oğlum elim terledi hep ya.
Aa! Aa! Şş, canavar geldi, canavar geldi.
Tutma beni amına koyayım canavar.
Ana.
Götümden
Nereye gittin ama? Demin geldi valla, kayıtları var.
bilmiyorum.
Ha?
Hadi gidelim. Arkamdan canavar fazla sandım. Bir döndüm sensin. Yine komik mi?
Ulan ne oluyor?
Yok, İyi senin fikrin.
Örümcekmiş. Ya Spider beni yok şey, örümcek yok etti beni.
Yavaş yavaş.
Şey diyor sana, örümceklere dikkat et diyor.
Tüm şeyler bana geliyor. Bu ne amına?
Oo, Berserk.
Ha, Berserk. Dinle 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 dinle.
<laughs> Gir bakayım, senin ekran küçük, jumpscare sana işlemez.
Ha, kapı çalıyor. Kim o?
<laughs> Bu neymiş? Aa, elektrik kapatsak mı? Gel gel, kesin burada olay ya, gel. Geziyorsun da orada. Birikti bariyer. Sesler geliyor mu? Allah örümcek. Ne Allah örümcek mi? Yala dedi.
Yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Bir bak yok ya. Gel. Oh my god. Aa, bu ne? Ne oldu gene sana ya?
Ya bekle. Geliyorum, neredesin?
Yanındayım oğlum, neredeyim? Gel.
Nerede?
Gel gel.
Hadi gidelim.
Ha vallahi devamını bilmiyorum oyunun. Ta şu kapıya kadar oynadım, başka oynamadım. Burada ne olacak hiç fikrim yok. Gel beraber.
Ana lan namaz şeyi var, basma.
<laughs> Ya Allah. Namaz.
Yandan geç.
Seccadeyi bilmiyor.
Evet.
Adını bilmiyor.
Namaz şeyi böyle.
Seccade hanım Allah'ım ya. Ya oğlum çekil ya. Kırmaya çalışıyorum, önüme geçiyorsun ya. Aa, levye lazım işte. Dur levye.
Hadi aşağı.
Ha?
Bilinmiyormuş ki. Aa, basma bak buna ya. Basma oğlum, ne yapıyorsun?
Salak ne alaka ya? Çarpınca.
Allah
1+1 yer kaplayan, ev kadar yer kaplayan seccade.
Canavardan kaçarken şeyi sikleme seviyorum.
Levye. Ya ara şimdi 10 saat.
Ya benim elim çok terliyor niyeyse.
Aa, buldum ben. Bunu canavarı dövebiliyoruz mu?
Bilmiyorum ki.
Ha, seni dövelim böyle, anladın mı espri yani canavar.
Bas. Terbiyesiz adam ya. Hadi aç kapıyı.
Oğlum önüme geçme, önüme geçme.
Ben de açabiliyorum, ben de açabiliyorum.
Allah Allah. Ya bak hareket etme. İptal oluyor. Tam bitecek sen önüme. Ha, taktiği kestin mi?
Biliyordum aslında.
Aa çok korkunç. Bu mu Granny'miş? Bu arada mumu alma animasyonu çok güzel. Oo, ne oluyor? Ne oldu sana ya? Gene mi düştün oyun?
Ya aga bir şey diyeceğim. Bu Discord'dan atma muhabbetini biz nasıl çözebiliriz?
Ya bas konuşu kapat oğlum ne ya? Allah Allah biz bizeyiz.
Bas konuş açık değil zaten eşek.
He.
Başka bir şey konuşsak ya. Ben bu arada atmamış beni oyundan ha, ben buradayım hala.
Şey arka plandaki
Tam elektrikler gitti. Bu arada benim arka planda 10 tane uygulama açıktır, onları kapatayım.
Ya onu demiyorum. Arka plandaki uygulamaları kapat gibi bir özellik varsa onu kapat.
Var arka planda uygulamalar, onları kapatayım işte.
Ya o arka plandaki uygulamaları kapatma, otomatik kapatma özelliği varsa telefonda onu kapat diyorum. Sen arka plandaki oyunları uygulamaları kapatacağım diyorsun.
Oğlum arka planda 10 tane uygulama varmış amına koyayım.
Aha elektrik. <laughs>
Geri geldi. Ne oldu?
Bütün oyunun sesini senden duyuyorum ya valla. <laughs> Elektrik geldi.
Oğlum ben gittiğimde elektrikler gitmişti. Gene mi geldi bunun? Aa bir şey var yerde. Bu ne? Zincir.
<laughs>
Ya zincire bak ya adam amına koyayım. Lan yer gidiyor, halı gidiyor amına koyayım. Ne oluyor?
Oğlum gel.
Zincire bak, önüme 10 ton şey düştü ya.
<laughs> Aa bu şey değil mi ya?
Bu ne?
Aa, bunu
Bu ne amına koyayım? Lan elektrikler gitti. Sen aldın mı bunu?
Ne?
Kilidini aç diyor bu. Neyle açacağım?
Bilmiyorum ki valla ben bir şey almadım. Ha şuradan şuranın anahtarı.
Kapı mı bu? Kapı mı var burada? Dur ben açayım onu ya.
Kapı.
Dur bekle.
Oo! Sen kimsin?
Hadi bilmiyorum.
Aa bu ne? Oha!
Bu ne? Selam amcaoğlu, ne yapıyorsun?
Sana da benziyor.
Ne oldu? Ne oluyor?
Oo, <laughs> efekte bak.
Ne oluyor oğlum şu an?
Bilmiyorum kamerada geziyoruz. Geçtiğimiz yolları görüyoruz galiba.
Ayşe iyi tatiller tamam. Aa bu ne?
<laughs> Oyunda niye zıplamıyor yazılı?
Bunu koyma bir ya. Abi geri gidiyoruz amına koydum eşeği.
Ha, geri mi gidiyoruz? <laughs> Dünya.
Nereye gidiyorsun lan, ben de seni takip ediyorum ya.
Allah ben de yönü buraya dönüktü. Karakterim ben de buradan bastım.
Ben de sana bastım böyle.
Allah senin karakter çok büyük, önümü görmüyorum ya vallahi.
Oğlum ben de karakterde bu ne? Ben de karakterde önümü görmüyorum ki, omuzlar kapıyor görüşümü.
<laughs>
Sana bir ara SS'ini atayım, bekle dur hatta atayım şimdi. Baltayı alabiliyor muyum ya?
Aa Patrick Bateman vallahi.
İşte arada bak espri yapacağım. Ümit Özdağ taşacak tıraşı.
Mütezza taşak geçiyor.
Ha baltayla yapıyor işte.
Ay kardeşim uyu diyorlar, uyu uyuyalım bak ama.
Neyse. Ne uyuyacağım lan ben burada? Deli mi siktiriyorsun ama?
Bak <laughs> silip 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 bak ısrar etmişler.
Nasıl uyuyacağım?
Allah bilmiyorum bak yazıyor burada. Silip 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 uyuyamıyorum.
Uyuyamıyorum ki.
Ha. <laughs> Burada amcanı koymuşlar.
Aptal aptal espriler ya. Komik de değil. Neyse. Aa, senin kafa değil mi bu? Bu ne oğlum böyle abi? Oğlum önüme canavar çıkacak kesin ha. Koşamıyorum da oyunda, çok saçma ya. Sen oradan git, ben buradan gidiyorum.
Karşıyım, kolunu sağa dayıyor. Basıyorsun. Ya oğlum çek ya.
Tamam, ben buldum.
Videoyu kaydediyorum. Ben görmüyorum.
Ya siktir git. Anahtar yok ki bizde. Öbür tarafa git bir.
Ya harbi birimiz buradan gideymiş iyiymiş ya vallahi.
Ben...
Anahtarı buradayım.
Dedim sana amına koyayım. Sanki oyunda çok büyük bir mekanik var da ayrılınca öleceğiz. Oo, çık in aşağı, konuşma yapacağım. Bugünkü eğitim yılımız da bitmişti.
Grafik sayar. Grafik sayar. Anamızı yine.
Bugünkü eğitim yılımız da bitmiştir arkadaşlar. Sesimi duymuyormuş gibi yap sen de espri yapalım. Hani müdürün sesi duymuyor ya.
Ha.
Bugünkü eğitim yılımız da bitmiştir
Kanka ne yapıyorsun ya? Evet. O seks bu.
arkadaki amına koyarım senin, yerinde dur. Bu kadar, hadi gidelim.
<laughs> Jumpscare yiyecek şimdi ama.
Ha bu arada
Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim. Marsin Real CVP'si.
amaç odalara, amacımıza baksana.
<laughs> Önce sen aç böyle.
Ya ananı şimdi var ya. Sen git oradan, ben buradan gidiyorum.
He, anahtar buldum bir tane. Bu ne lan klimanın?
Burada kapı var.
Klimanın bu şeyi burada ne işi var?
Ben garip bir yer buldum burada. Bura nere? Çık çık, yok bir şey yok zaten.